Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere en kolay puantaj programının tanıtımını yapacağım. Burada gördüğünüz gibi puantaj tablolarının genel görünümü böyle. Benimkinde de böyle. Ama siz buraya bir şeyler girmeyeceksiniz. Sadece yeni bir isim eklendiğinde buraya ekleme yapmanız yeterli olacak. Bu programı nasıl kullanabiliriz? İlk önce yapmanız gereken ayarlar sayfasına gitmek. Ayarlar sayfasında ayarları bir kere doldurduktan sonra bir daha kullanmanıza gerek yok. Öncelikle haftalık çalışma saatinizi yazmanız lazım. Bir de aylık çalışma saat rakamını yazmanız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra çalışma günlerini seçmeniz lazım. Yani cumartesi çalışma günü mü, tatil günü mü, pazar çalışma günü mü, tatil günü mü, bunu seçmeniz gerekiyor. Bunu seçerken solda gördüğünüz gibi günlük çalışma saati değişiyor. Daha sonra mesai katsayılarını girmeniz, daha doğrusu seçmeniz gerekiyor. Hafta içi mesai katsayısı kaç, 1 mi, 1,5 mu, yoksa 2 mi, onu seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra, belirledikten sonra programın çalışma mantığı şöyle arkadaşlar, denkleştirmeye göre çalışıyor. Yani bir personeliniz diyelim hafta içi ücretsiz izin kullandı. Akabinde cumartesi ya da pazar gel çalışma yaptı. Burada mesailer hesaplanırken önce ücretsiz izinler düşülüyor. Kalan mesailer hesaplanıyor. Bunun için iki farklı yöntem var. İlk önce pazar, cumartesi hafta içi mesaisi sırasıyla mı gitsin, yoksa önce hafta içi, sonra cumartesi, sonra pazar mesaisinden mi kessin? Bunun seçimini yapmanız gerekiyor. Aşağıda ise izinlerin nedenleri ve kısaltmaları ve izin tipleri bulunuyor. Yani ücretsiz izin Üİ ile gösteriliyor ve ücretsiz izin tipi ücretsiz. 3 farklı izin tipi var. Ücretsiz, ücretli ve mesai şeklinde. Yıllık izin YI şeklinde, raporlu RP, babalık izni BI, doğum izni DI. Şimdi siz buraya başka bir izin daha da ekleyebilirsiniz. Onun sadece iki harfli kısaltmasını yazmanız ve önemli olan burada ücretli mi ücretsiz mi ya da mesai çeşidi mi olduğunu belirtmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra firmanızdaki departmanları yazabilirsiniz. Aynı şekilde görevleri yazabilirsiniz. Bunlar zorunlu değil, sizin isteğinize kalmış. Ayarlar sayfası ile işimiz bittikten sonra personel listesine geliyoruz. Burada personelinizin adını, soyadını, işte biraz önce yaptığınız departmanı seçebilirsiniz. Görevini seçebilirsiniz. Bu ikisi zorunlu değil, size kalmış. Buraya net maaşını yazmanız gerekiyor. Aynı şekilde mevcut izin gün sayısını da yazmanız gerekiyor. Kullanılan izinleri otomatik yapıyor zaten, otomatik buluyor. Kalan izinleri de hesaplıyor, otomatik olarak hesaplıyor. Bunu girdikten sonra izin listemiz var. Buraya personelinizin ücretsiz, ücretli, raporlu veya fazla mesai yaptığı işlemleri buraya yapıyorsunuz. Örneğin bir tane personel seçelim. Birkaç tane izin tipi oluşturalım. Örnek olarak 2 Şubat'ta ücretsiz izin kullansın. 5 saat. 3 Şubat'ta da izin kullansın.
Burada 9 saat yazdığınızda haftalık 45 saat, 5 gün çalıştığınızda bir gün kullanmış oluyor aslında. Oradaki günlük saat çalışma saati bunun için önemli. 9 saat yazdığınızda bir gün, 7,5 olsaydı bir günden fazla izin almış olacaktı. Diyelim 4 Şubat'ta da yine bir günlük bir ücretsiz izin raporlu olsun. 5 Şubat'ta fazla mesai yapsın. Hem 5 ve 6 Şubat'ta fazla mesai yapsın. Diyelim 4 saat, 6 saat. Aynı şekilde bir daha seçelim. 7 Şubat'ta da 7 ve 8 Şubat'ta da fazla mesai yapmış olsun. Bunlar cumartesi ve pazara denk geliyor. Bu tabloyu doldurduktan sonra arkadaşlar puantaj tablosuna gelmeniz gerekiyor. Buradaki bütün veriyi izin listesinden çekiyor. Burada yapmanız gereken puantajın hesaplanması istediğiniz ayı seçmeniz lazım. İkinci ayı istiyorduk. Yıl da seçebilirsiniz. 2030'a kadar bunu arttırabilirsiniz. O sorun değil. İkinci ayı seçtiğimizde bakın karşımıza pazartesi günü ücretsiz izin, salı günü ücretsiz izin, çarşamba raporlu, perşembe, cuma, cumartesi, pazar fazla mesai var. Bunları otomatik hesaplıyor zaten. Şöyle şuraya yaklaştırayım. Ücretsiz izin saati 14 saat. Ücretli izinler 9 saat raporlu olduğu için. Fazla mesai hafta içi 10 saat, cumartesi 3 ve pazar günü 6 saat olarak hesaplıyor. Burada direkt denkleştirmeye göre fazla mesai mi yoksa izin olup olmadığını, daha doğrusu maaşından kesilip kesilmeyeceğini buradan görebilirsiniz. Burada 14 saat ücretsiz izni var. 10 saat, 13 saat, 5 saat kalıyor. Burada tabii nereden kesiyor ona bir bakalım ayarlardan. Pazardan kesmeye başladığı için öyle bir hesap yapmamız gerekiyor. 6, 9, 5 saat kalıyor geriye. 5 saatte çarpanı 1 olduğu için 5 saat oluyor. Eğer bunu hafta içiyle başlasaydı kesmeye, o zaman puantaj tablomuzda fazla mesaisi 10 saat olacaktı. Neden? 13 1 saat pazardan gidecekti, 5 saat kalacaktı. Onun da çarpanı 2 olduğu için 10 saat fazla mesai olacaktı. Toplam çalışma 235 saate çıkıyor. Bizim 225 de orada işaretlediğimiz. Saatlik ücret de burada 200 net maaşı 225'e bölüyoruz. Daha sonra kesinti ve fazla mesai ücretini hesaplıyoruz. Günlük ücret çarpı fazla mesai ücreti ya da kesinti ücreti. Eğer burada fazla mesai değil de ücretsiz izinler fazla olsaydı buradaki rakam eksi olacaktı. Bu sefer eksi bir değer gelecekti. Ve toplam maaşına ekleme yapılıyor. Toplam maaşı 60 bindi. 2666.7 lira fazla mesai ücretiyle beraber 62.000 küsurat oluyor mesaisi. Örnek olarak Ocak ayını gösterelim.
Ocak ayında ben veri girmiştim. Burada bakın artı 18, eksi 5, eksi 3, artı 3, artı 6 gibi rakamlar var. Burada da net maaşı görebiliyorsunuz zaten. Burada kesinti ücretlerini de görebiliyorsunuz. Puantaj tablosu böyle. Yani sizin buraya bir veri girmenize kesinlikle gerek yok. Sadece ayı seçmeniz yeterli. Sadece verileri izin listesine girmeniz yeterli olacaktır. Mesaileri, yıllık izinleri, raporları buraya girmeniz yeterli. Yeni bir kişi girmek istiyorsanız tablomuza personel listesine geliyorsunuz buraya. Adını, soyadını, işte isterseniz departmanı, buraya net maaşını yazabilirsiniz. Mevcut izin gün sayısını yazabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra puantaj tablosuna geliyorsunuz. Şu satırı sağ alttan bir arttırdığınızda, aşağıya doğru çektiğinizde otomatik olarak eklenecektir. Aynı şekilde bunu da bir aşağıya çektiğinizde otomatik olarak karşınıza gelecektir. Artık yeni bir kişi de eklenmiş oluyor. Benim sizlere tavsiyem, eğer ayarlarda bir şey değiştirirseniz bütün önceki aydaki hesapları da etkileyeceği için bu dosyanın kopyasını alın bir ayar değiştirdiğinizde ve o dosyadan devam edin. Daha sonra dashboard ekranımız var. Buna güncelle butonuna tıkladığınızda veriler güncellenecektir. Burada yıl olarak 2026 seçili. Siz hangi yılda kullanıyorsunuz onu seçmeniz yeterli olacak. Ayda da Şubat'ı seçelim mesela. Şubat'ta sadece bir kişinin verisi vardı. Onlar hemen karşımıza geldi. Burada da yine Şubat'ı seçersek onun verisi ve grafiği karşımıza geliyor. Ocak ayını seçersek Ocak'taki veriler biraz daha farklı. Daha fazla veri vardı. Böyle karşımıza Ocak verileri de geliyor. Tümünü derseniz 2026'nın tüm verisi karşınıza gelecektir. Bu şekilde arkadaşlar. Çok basit bir mantıkla yapmaya çalıştım. Sizi çok uğraştırmadan. Burada personellerinizin yaptığı fazla mesaileri, raporlu günleri, ücretsiz izinleri, yıllık izinleri görebilirsiniz. Burada talimatımız da var nasıl kullanmanız gerektiği ile alakalı. Zaten videoda anlatmaya çalıştım size. Yine bir sorunuz olursa videonun altına yazarsınız arkadaşlar. Ürünü almak istiyorsanız açıklamadaki linkten satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.